Evet Esra Esen, o düzenleme geçtiğimiz dakikalarda AK Parti grubu tarafından Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Düzenlemenin detaylarını da yine AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler duyurdu. Güler'in yaptığı açıklamaya göre birçok işlemlerde, birçok kalemde işlem hizmet bedeli alınacak savunma sanayi bütçesine katkı sağlaması için. Peki hangi kalemler, hangi işlemler onlar? Hemen onları aktaralım. Gayrimenkul alım satımında hem alıcıdan hem de satıcıdan ayrı ayrı yedi yüz elli lira işlem hizmet bedeli ücreti alınacak. Yine tapuda yapılan diğer işlemlerde ise üç yüz yetmiş beş lira işlem hizmet bedeli alınacak. Noterde yapılan sıfır araç tescillerinde üç bin lira, ikinci el araç alım satımlarında bin beş yüz lira, diğer işlemlerde ise yetmiş beş lira işlem hizmet bedeli alınacak. Yine kredi kartları için limiti yüz bin lira ve üzeri olan kredi kartlarından yıllık yedi yüz elli lira işlem hizmet bedeli alınacağı duyuruldu. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler tarafından motorlu taşıtlar vergisinde de düzenlemeye gidilecek verilen kanun teklifiyle motor silindir hacmi yüz metreküp yüz santimetre küpün altında bulunan motosikletlerden e, özel tüketim vergisi alınacak. Yine e, dronlar ve Ö T V matrahı beş bin lira üzerinde bulunan kol, kol saatleri de özel tüketim vergisi kapsamına alınacak. Toplam yetmiş bin lirayla seksen, yetmiş milyar ile seksen milyar arasında bir bütçe geliri elde edilmesi hedefleniyor. Düzenleme ile birlikte sanayi bütçesine bir katkı sağlanması hedefleniyor. De belirttiğimiz gibi geçtiğimiz dakikalarda AK Parti Grup Başkanı duyurdu düzenlemenin detaylarını ve düzenleme Türkiye Büyük Millet, Millet Meclisi Başkanlığı'na AK Parti tarafından iletildi diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım Esra.